Merhaba Kral Hatırı arkadaşlar. Bugün 23 Nisan 2019 Salı günü Adana programında karşı karşıyayız. 9 yarışlık bir program var. Birinci altılı olmak üzere ve ikinci altılı olmak üzere. Birinci altılıda ve ikinci altılıda bir tane bankom var. İkinci altılıda da iki tane bankom var. Geri kalan ayaklar size, ben küçültebildiğim kadar küçülttüm. İki tane banko dedik. İki banko arasında da seçim yapabilirsiniz. Diğer bankoya rakip vermeyeceğim ama diğer öbür ikinci bankoya belki rakip verebilirim ikinci altılıda. Birinci altılı saat 2.30-2'de başlayacak. Maiden 3 yaş 1300. Öncelikle bugün 23 Nisan Atatürk'ün bize çocuklarımıza armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Tüm çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Bugün İzmir açık hava. Yarın da güzel derecede İzmir'de var. Altılı ayağına geldiğimiz zaman ise arkadaşlar, vallahi o kadar çok şey var ki. Birinci ayakta arkadaşlar 4 numaralı Lox Galactus'u Fatih Rüstem Bebek'le görüyoruz. Yarış hayatında iki kez koşup bir yedincilik, daha sonra ise son anda ikincilik oldu. 10 numaralı Nodurama var. Emrah Sincan idaresinde Adana'nın iyi jokeylerinden birisi, yarış alabilecek durumda. 8 numaralı Lucky Mombo var. Samet Erkuş idaresinde arkadaşlar. Dikkat edelim bu safkana. İnişli çıkışları yarışları var. Ve son olarak Muşni artık bekleneni altına düşmeye başladı. Bir kez daha yazarım. Favori hanesinde yer alıyor. Bakalım nasıl bugün bir yarış sergileyecek. Hepimiz görelim arkadaşlar. İkinci ayağa geldiğimiz zaman şartlı 4, 4 yukarı 1300 ise ben burada iki safkan tutuyorum aslında arkadaşlar. Ama bir tek safkan var gözüme kesen. Acaba yazayım mı yazmayayım mı, yazayım mı yazmayayım mı? Diğer ayaklara mı bu safkanı yazayım diye düşünüyorum. Yazmayacağım arkadaşlar. Burada 8-4 yazdık. 5, 10. Diğer ayaklara süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada iki safkan geçeceğim ya. İki safkan dışına çıkacağını düşünmüyorum. Kaftan ve baş pehlivan. Biri kapı aç, biri sprinter at. Ben iki safkan tutuyorum arkadaşlar. Kaftan ve baş pehlivanı rakipsiz olarak size iki tane seçenek veriyorum. İki safkanı mutlak değerlendirin. Ben burada şartlı 4, 4 yukarı 1300'de iki safkan dışına çıkmayacak. 5 aslında söyleyeyim o safkanı 5 numarada ama tutmuyorum arkadaşlar. İki safkan yeterli diyorum. Buraya birazcık daha ayak yazalım. Şartlı 5, 3, 4 yukarı dişi taylara mahsus olan bu yarışta ise arkadaşlar birçok safkanın burada kapayı alacağını görüyoruz. Küçük matrayı görüyoruz. İstediği mesafeye çıkıyor. Çıktığı gibi bitirebilir. Mehmet Akyavuz ile bu yarışları çok iyi sergiledi. Daha sonra 1 numaralı Miss Elena güzel bir yarış sergiledi. Bu grubu geçebilecek kapasite. Daha sonra 3 numaralı Event the Sun Müslüm Mehmet Salih Çelik idaresinde iki kardeş koşuyor.
Ve 2 numaralı Dublin'i yazdım. Daha sonra 8 numaralı Puzzle, <coughs> 10 numaralı Maximo değerlendirelim buraya. Yeter diyorum bu kadar. İkinci ayağa geldi, dördüncü ayağa geldiğimiz zaman şartlı 4 Maiden 3 yaş 1300'de 12 safkanın koşacağı bu yarışta ise arkadaşlar favori hanesinde İmik Prens'i görüyoruz. Müslüm Çelik idaresinde birçok kişi bu safkanı tek atacağını düşünüyor ama ben buraya 4 ayak 4 safkanla geçtim. Daha sonra sürpriz vermek istedim. 6 numaralı Boal var. Akın Sözen idaresinde muhteşem bir galobu var. 4 numaralı Romantut Uğur Temur idaresinde ve 3 numaralı Dortmund'un yeni bir safkan arkadaşlar. Annesi babası da Pyrus. Bu safkanı hiç görmedim ben. İlk defa görüyorum. Acaba kafayı alıp çıkacak mı yoksa bekleme yapıp sprint mi atacak? Nasıl bir yarış sergileyecek? Bu safkanı hepimiz izleyelim. Daha sonra ona göre yorumları yapalım dedim. Bir slash yaptım. 1 numaralı Baba Sülo. Ali Kaçmaz idaresinde Adana'nın jokeylerinden. 10 numaralı Mimote Fatih Rüstem Bebek idaresinde ve 12 numaralı Sprik Burhan Kılıç idaresinde değerlendirdim arkadaşlar. Aslında burada yeri olanlar varsa burada Nino Drobuga diye bir safkan var. Ramazan Bayram idaresinde koşturuyor. Bir de Çörekli Reisi var aslında ama yazalım mı yazmayayım diye düşünüyorum. Yeri olanlar varsa ben şurada toplamı siliyorum. Çünkü ben ikinci ayakta at yazacaktım. Ne kadar tutar şu an bilmiyorum. Diğer bir ayağa geldiğimiz zaman ise arkadaşlar burada bir alternatif tek sunacağım. Şartlı 3, 4 yukarı. 4 yukarı 2000 mesafede uzun 12 safkanın uzun mesafede koşacak 12 safkanın bu yarışta ise Özerman'la Deray Hanım Ekürü Tamer Balo idaresinde koşturuyor. Eğer Bali bu safkanı fazla eğer uyum sağlayabilirse safkan jokey ile birlikte bu yarışı alabilecek kapasitede görüyorum. Daha sonra rakip olarak 7 numaralı Pala Salih'i görüyoruz. Mustafa Kumbasar idaresinde görüyoruz. Ve 2 numaralı Doğan Şah'ı da Danyal Kaya idaresinde değerlendirdim. Bir slash yaptım. Çok çok sürpriz arayanlar varsa, geniş tutmak isteyenler varsa dedim. 1 numaralı Seymurat, 9 numaralı Sarı Geçit zaten gelirse var ya altılılar takla yapar diye düşünüyorum. Aslında burada diğer ekürleri de yazsak mı diyorum 5 numarayı. Ne olsa ikinci ayakta bir tane at çıkarmıştık. Buraya da bir at değerlendireyim. Zaten bir tane de bankomuz var. Günün bir diğer ayağına geldiğimiz zaman ise handikap 16 dişi taylara mahsus 4 yukarı 1500'de artık kıvama geldiğini düşündüğüm, hazır olduğunu düşündüğüm bir safkan var arkadaşlar burada. 4 numaralı Alıcı Kuş var Mehmet Akyavuz idaresinde. Ben bunu sürdürerek banko veriyorum arkadaşlar. Rakip tanımıyorum ben burada bu safkana. Aslında Toprak Su var ama ben geçen hafta da Toprak Su'yu vermemiştim. Toprak Su Danyal Kaya idaresine gelmişti ama ben bugün rakip vermeyeceğim. Alıcı Kuş'unu tek vermek istiyorum sizlere. Kuponumun tamamını hesaplayamadım şu an. Zaten hesap makinesi yok şu an zaten. Telefonla da videoyu çektiğimiz için yapamadım. 4 at. Altılı ganyan şöyle.
İlk ayak 4, 10, 8, 5. İkinci ayak 3, 2. Üçüncü ayak 1, 2, 3, 5 slash 8, 10. Daha sonra aslında 4 numara İrem suyu yazmak isteyenler varsa, pencere boşluk yapmak istemeyen diyenler varsa 1, 2, 3, 4, 5, 8, 10 da yazabilir. Dördüncü ayak 9, 6, 4, 3 slash 1, 10, 12. Beşinci ayak 3 numara alternatif tek 7, 2. Geniş oynayacaklar için 1, 9, 5. Son ayak ise Alıcı Kuş Mehmet Akyavuz idaresinde günün bankosu arkadaşlar. Kuponumun tamamını hesaplayamadım. Daha sonra hesaplarız. Bilmiyorum kaç para. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6. Vallahi hesaplayamam o kadar çok. Zaten şeyim de olsa. Oyunum bu şekilde arkadaşlar. İlk de 147 liraydı. İkinci aya bakın çizgi çektim. Oraya 5 numarayı yazacaktım. Yazmadığım için diğer ayaklara birer tane at ilave ekledim. Bir de şunu söyleyeceğim. İkinci altılıda tekimiz var. Bunu şimdiden söyleyeyim. Bankomuz var. Bir tane de bankomuz var. Diğer ayakları kapatırsanız Adana'da ikinci altılıyı yakalarsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer iki bankomuzda gelirse Adana'da ikinci altılı da tek olur. Bu arada bir parantez açmak istiyorum. Kocaeli'de akşamki yarışlarda ise size son ayakta 3-4 lira ganyanı sürpriz tek olarak vereceğim. Daha sonra ise bir de plase ya da ikili vereceğim. Arkası ikili vereceğim. İkili tutmuyor bazen. İkinci atımız üçüncü atıyor. O bu yüzden dolayı plase vereceğim. Plase alın. Örnek veriyorum. 1-2 yazdık mesela ya da 10-12 yazdık ya da 5-6 yazdık. 5-6 ikilisi örnek veriyorum 7 lira geldiyse ya da 5 lira geldiyse plasesi bunun 3 lira oluyor. 10 lira bassak 30 lira, 100 lira bassak 300 lira diye gibisinden öyle şekilde o şekilde gidiyor. Yazdığınız atlar ganyan olsun, şansınız bol olsun. Hepinize teşekkür ediyorum ilgi ve alakanızdan dolayı. Dün gerçekten Bursa yarışlarında ben Seldanoğlu'ndan yanıldım ve Dağbey'den yıkıldım. Dörtte kaldım. Keşke olsaydı, tutsaydı oyunumuz da çok güzel olacaktı. Ben bu hafta daha iyi bir başlangıç yapacağımızı düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İkinci altılı programını da saat 1-1.30'a doğru vereceğim. Çünkü işim var. Bugün de kalabalık, garaj da kalabalık. İlavelerimiz de var. Hepinize teşekkür ediyorum. Yazdığınız atlar ganyan, şansınız bol olsun diyorum. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.